Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit'in yepyeni karelerini sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Bugün Burak Özçivit'in oğlu Karan Bebeğin doğum günü arkadaşlar. Henüz doğum gününden kareler gelmedi ama gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.